Bugün çoraptan Fakir Sony Angel yapıyoruz. Sony Angel sevenler çoktan abone oldu bile. Sen ne bekliyorsun?
Bir de beğenmeyi.
Kıyafet almaya bile parası yetmediği için ona kağıttan gözler yaptım.
Hasta olduğu için bir tane popişine iğne yaptık.
Annesi ruj sürmesine izin vermediği için ona kalemden bir tane ruj yaptım.
Ya abla.
Ne oldu Tavşika, gene ne istiyorsun benden?
<laughs> Bir tane fotoğraf çek abla lütfen.
Tamam hadi geç bakalım, çekeceğim. Tavşiko peynir de yiyin bakayım.
<laughs> Bu videoyu beğen.
Tavşikonun da fotoğrafını çektikten sonra artık çizmeye başlayabiliriz. Şu gösterdiğim resmin ekran görüntüsünü hemen alıyorsun. Aynısını çiziyorsun. Sonra etrafından ataşlarla sabitleyip bir tane küçük bir düğüm oluşturuyorsun. Ama ben düğüm yapmayı bilmiyorum ki. Hemen şu an parmaklarıma bakıyorsun ve öğreniyorsun. Bilmiyorum diye bir şey yok Tavşiko, öğreneceksin. Şimdi güzelce dikişimizi yapıyoruz. Sen de benimle birlikte dik. Bu sadece bu başla gövde kısmının arasındaki boyun olan yer var ya, orayı kesiyorsun makasla. Kesiyorsun ve oralara elyaf dolduracağız, tamam mı? Elyaf dolduracağız başına ve vücuduna ayrı ayrı. En son ikisini birlikte dikeceğiz. Şimdi gösterdiğim gibi çeviriyorsun. İşte başını yaptık. Şöyle esnek bir şey olacak. Boyutu işte buradaki gibi küçük olsa daha tatlı durur, daha güzel olur. Senin daha güzel yapacağına eminim. Şimdi içini hadi birlikte dolduralım. Burada ben biraz zorlandım aslında. Senin parmakların daha küçük olduğu için sen daha rahat doldurursun. Ama gene de yardım istersen benim gibi kalemle doldurup itebilirsin. Şöyle bir görüntü olacak işte. Hepsini dolduruyoruz. Önce bacaklardan sonra da kollardan yapıyoruz. Bak sırayı sakın karıştırma. Yoksa Tavşiko sana çok güler.
Ay biri beni çağırdı yoksa?
Ay yok be Tavşiko, seni çağıran yok. Ben sana en son havuçlu kek yapmıştım. Git onu ye çabuk, yoksa var ya bitecek.
Hayır, benim havuçlu kekimi kimse yiyemez. Ben gidiyorum.
Tamam Tavşiko, afiyet olsun sana. Hadi biz devam edelim dikmeye. Şöyle boynunu önce dikelim, kapatalım o kısmı. Sonra başıyla birleştireceğiz ya. İşte bak tam gösterdiğim gibi böyle bir aşağıdan bir yukarıdan dikiyorsunuz. Dikkatli olun, elinize sakın batmasın, kıyamam size. Ya benim bir aksilik oldu. Şöyle bir dikişler açıldı aslında. Sizde böyle bir görüntü olursa eğer hemen yeni bir iğneyle alın, kapatın orayı, tamam mı? Şimdi de ben kağıttan gözler yapmak istedim. Kağıttan bilmiyorum, daha gerçekçi oluyor bence. Şöyle minik minik çok dikkatli bir şekilde kesip dikeceğim. İşte şöyle gözle çukurluk oluşturuyorum. İşte şimdi eline batırmadan sen de dikkatli bir şekilde geçiriyorsun. Bak gördün mü şu başını? Başına iki tane çukurluk yaptık göz için. Arkadan gözükmeyecek bir şekilde diktim. Buradaki düğümü kumaşla birlikte yapışık dikin ki tekrar açılmasın. Benimki çünkü maalesef açıldı, bazı yerlerde gözleri çıktı. Şimdi popişini de aşağıdan yukarı kadar bir dikiş atıyorum. Böyle uzunlamasına kesiyorum. Sonra ağzı için şöyle yatay bir şekilde gülücük oluşturuyorum. Bakın aynı gösterdiğim gibi. Ay koluna girdi. İşte böyle. Sonra kaş falan oluşturacağım sonra. Şimdi ağzını boyadım kalemle. Bakın gördüğünüz gibi.
Boyuyorum. Şimdi de kaş oluşturuyorum. Bakın önce böyle siyah oluşturdum. Aşağıdan yukarı çıktım. Batırdım. Sonra diğer kaşa geçtim. Bakın hiç gözükmeyecek bir şekilde yaptım. Sonra o diğer kaşın bitimini de gözün içinden çıkardım.
Oh, wow.
Şöyle bir tane kırmızı kumaş bulacaksınız başı için. Böyle bir ayarlayın elinizle. Ben keçeden yaptım ama keçeden biraz zormuş aslında. Siz daha yumuşak kırmızı bir kumaş bulun. Çok güzel olur öyle. Çünkü keçede katlama izleri falan belli olduğu için kötü gözüküyor aslında. Sonra da içini böyle doldurun elyafla, tamam mı? Topuz gibi bir nevi düşünün. Şöyle tekrar bir düğüm yapıyorum. İzleyin tekrardan. Bakın böyle. Hatta ben üç defa mı yaptım? Aynen üç defa yapmışım daha sağlam olsun diye. Sonra da küçük minik minik böyle benekler oluşturuyoruz. Bu çileklerin taneleri oluyor. Sarı sarı olan var ya tohumlar. Onlar oluyor. Böyle dolaya dolaya çıkartıyorum. Bu yaptığım şey aslında kasnaklarda kullanılıyor. Bunlara nakış deniliyor. Küçük nakışlar oluşturduk. Seninle birlikte hem de nakış yapmayı da öğrenmiş olacaksın. Bu videoyu yavaşlandır, daha iyi net görebilirsin. Bence sen daha güzel yaparsın. Şimdi yeşil bir tane keçe buluyorum. Sende kumaş varsa da olur, hiç fark etmez. Yeşil olması yeter. Arkasını çeviriyorum. Ve şimdi güzel bir yaprak çiziyoruz, tamam mı? Bazıları büyük, bazıları küçük olabilir, hiç fark etmez. Hani sakın şey deme aynısı olmadı diye üzülme. Yaprak çiz yeter, hiç önemli değil. Evet. Benimki biraz yapışkanlı keçe olduğu için ben direkt yapıştıracağım. Bakın şimdi açıyorum. Evet. Süpersin. Sen de benim gibi yapmaya devam et. Güzel gidiyorsun. <laughs> Bunun gözleri kaymış. Evet tavşiko ya, sağlam dikmedim herhalde ondan dolayı. Ama siz sağlam dikin, tamam mı? Neyse sorun değil. Sonradan onu ben takacağım. Böyle güzelce yapıştırdım. Tabii birazcık kırmızı başlıklı kızla Sony Angel karışımı oldu ama. <laughs> Şimdi güzel bir dal oluşturuyorum.
Şimdi birlikte yapıştıralım.
Bu çileğin sapı olacak. İstersen dikebilirsin, istersen normal yapıştırıcıyla yapıştırabilirsin. Ben daha sağlam olsun diye iğne kullandım. Diktim güzelce ne böyle bak gördüğün gibi aşağıdan koydum. Yapraklar üstte kalacak, kalacağı için o dikiş belli olmayacak kötü gözüken yer. Böyle güzelce nasıl sıkıyorum. Çaktırmadan hemen alta koymaya çalışıyorum. Şimdi parmaklarını yapacağız. Böyle beş tane parmağı var bu Sony Angel'ın. beş tane parmak böyle gösterdiğim gibi bir aşağıdan bir yukarıdan hemen dikiyorsun, tamam mı? Böyle. Bu dikişten dörder defa geçmen yeterli. Dört defa geçtiğinde zaten beşinci parmak otomatikman oluşuyor. Böyle sen de benim gibi yapıyorsun, tamam mı? Bilerek yavaşlandırdım burayı aslında. Bak böyle işte. Böyle minnoş bir eli olacak.
Şimdi ayaklara geçiyorum. Dikkatli bir şekilde sen de geç. Aynı anda yapalım. Bakalım. Bana atmayı unutma, tamam mı? Merak ediyorum senin nasıl yaptığını. Topluluğumda paylaş. Eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsan abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutma. Bir de son olarak hype'lamayı unutma. Hype dediğimiz şey de şu puan verme durumu var ya, işte ondan. Şimdi güzelce diğer ayaklarını yapıyorum. Böyle minik minik olsun istiyorum. Tatlı gözüksün. İşte böyle. Dört tane dediğim gibi yapman yeterli. Güzelce bir son bir düğüm atıp sabitliyorum. Kumaşa sabitliyorum. Şimdi de kestim. İşte oldu. Çok tatlı değil mi ya? Çok tatlı. Şimdi bunu oturtmaya çalışayım. Bakayım oturuyor mu? Yok, oturmuyor. Bunu güzelce ne sabitleyeceğiz, tamam mı? Şimdi önce ayağını katlıyorum ben. Vücuduna dikeceğim. Böyle arkadan getiriyorum iğnemi. Öne doğru götürüyorum. Şimdi tekrardan önden alıp arkaya götürüyorum. Arkada tam sırtında bir düğüm oluşturacağım. Benim çorabım biraz kaçtığı için bazı yerler kötü gözüküyor. Kusura bakma, bak ön tarafı falan dikişli hep. İşte tam bu anda ikinci bacağa geçiyoruz. Sen burada istersen durdurup durdurup yapabilirsin. Çünkü ben hızlandırdım çok seni sıkmamak için. Şimdi böyle güzelce arkadan aynı şekilde dikiyoruz. Düğüm atıyoruz. Bak oturmaya başladı bile. Gördün mü? Şöyle güzelce arkalardan düğümler oluşturuyorum. Güzelce bir bakıyorum oluyor mu? Evet oluyor sanki ya. Yavaş yavaş benzemeye başladı. Şimdi de ellerini böyle birleştiriyorum. Böyle eline minik bir dikiş attım. Yanaklarıyla birleştireceğim, tamam mı? Şöyle yanaklarının altıyla birleştireceğim. Önce iki ele birbirine diktim. Biraz aşağıdan dikiyorum. Böyle yanaklarının kenarından. Başının arkasında zaten boşluk vardı. Oradan dikeceğim. Önce bir bakıyorum oluyor mu? Evet oluyor. Gördüğün gibi arkası biraz kötü gözükebilir ama seninki daha güzel olacak. Ben biraz hızlı yaptığım için çok da özenli yapmadım. Şimdi bak şöyle güzelce başını hepsini birleştiriyorum, tamam mı? Dediğim gibi keçeyle sana tavsiye etmiyorum. Kumaşla yapman daha iyi olur. Bak keçeyle olunca şu katlanma izleri hep belli oluyor, kötü görünüyor. Böyle güzelce ne yapıyorum. Bir de sen aynı renk iple düğümünü at. Mesela kırmızı kumaşın üzerine kırmızı iple atsan daha iyi olur. Benim iğne ve ipim birazcık kavga ediyor şu an. Çok kurtaracağım, merak etmeyin. Aralarını düzelteceğim. İşte düzelttim.
Peki ya başka çoraptan neler yapalım? Eğer başka fikirlerin varsa hemen yoruma yaz. Bekliyorum. Abone olmayı, videolarımı hype'lamayı ve like bırakmayı unutma. Seni çok seviyorum. Kendine çok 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 iyi bak. Ben de hepinizi çok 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 seviyorum. Beni daha çok görmek istiyorsanız videomu yorum bırakmayı unutmayın.